Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bebeğim için almış olduğum iyi ki dediğim ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendim kullanıp tavsiye ettiğim ürünleri de sizlere söylemek istiyorum. Ürünleri tek tek birlikte bakacağız, inceleyeceğiz. Memnun kaldığım ürünleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ya da yararı olması açısından. İsterseniz başlayalım şimdi. Öncelikle çok yararını gördüğüm Kiwi Baby'nin göğüs pompası. Bu ürünü BİM'den aldık. İndirimli bir şekilde gelmişti 100 TL'ye. Kaçırmak istemedim. Bu arada sizler de geldiğinde kaçırmazsanız bu üründen dediğim gibi çok memnun kaldım. Çok yararını da gördüm ayrıca. Konforlu bir kullanımı var. 2 farklı modu var. 9 farklı ritmi var. Yumuşak masaj başlığı var özellikleri arasında. Kolayca dezenfekte edilebiliyor. Kompakt ve sessiz bir şekilde kullanılabiliyor. Ayrıca içerisinde sağmak için kullandığınız biberonu da daha sonrasında başlığını takıp biberon olarak kullanabiliyorsunuz. Biz bunu uzun bir süre kullandık. Bebeğimiz de zaten uzun bir süre bırakmak istemedi. Söylediğim gibi arkadaşlar, Kiwi Baby'nin bu göğüs pompasından çok memnun kaldım. Sizler de BİM'e geldiğinde kaçırmazsanız eğer aynı şekilde yararını görebilirsiniz. İndirimli bir şekilde zaten geliyor. Diğer ürünlere nazaran göğüs pompalarına uygun bir fiyatı vardı zaten. Bebeklik döneminden beri kullandığım bir başka ürün ise Otribebe'nin yumuşak uçlu nazal aspiratörü. Bunu bebekliğimizden beri kullanıyoruz. Şu an 7 aylık olduk zaten. Şu şekilde yedek tek kullanımlık nazal aspiratör yedek uçları oluyor. Bunlar tek kullanımlık oluyor. Kullandıktan sonra atıyorsunuz. Bunu da çok yararını gördük. Doğduğundan itibaren kullanabiliyorsunuz. Zaten doktorlar da aynı şekilde tavsiye ediyorlar. Bunlar içinde izotonik sular oluyor. Tek kullanımlık oluyor ama biz ilk başta onlardan almıştık. Daha sonrasında eczanelerde bu şırıngayla çekebileceğiniz şekilde serumlar satılıyor. Onlar daha uzun süre gidiyor ve daha kullanışlı, avantajlı oluyor. Şu an onlardan kullanıyorum. Size de onu tavsiye ederim. Bu şekilde Otribebe'nin ürününden de çok memnunum. Çocukların burnu, yani dediğim gibi nefes almalarında zorluk çekebiliyor. Özellikle emme döneminde burunlarına bir şey kaçabiliyor, nefes alamayabiliyorlar. Bu çocuklar için bayağı bir zorluk oluyor. Ondan dolayı bu üründen de çok memnunum. Almak isterseniz size de tavsiye ederim.
İyi ki almışım dediğim bir başka ürün ise şöyle göstereyim sizlere de. Starcom'un Biberon şişe ısı koruyucusu. USB ile çalışıyor. Maksimum sıcaklık derecesi 50-60 derecededir. Onun dışında soğukları ısıtıyor, sıcakları da sabit bir değerde tutabiliyor. Özellikle bu biberon şişe ısı koruyucusu dışarı çıktığınızda sizin için çok büyük bir avantaj, yardımcı bir konumda olacak. Ondan dolayı da alabilirsiniz. BİM'e indirimli bir şekilde gelmişti bu arada 49 TL'ye. Sizler de geldiğinde kaçırmak istemezseniz bu ürünü alabilirsiniz. İsterseniz bu ürüne birlikte bakalım. Şu şekilde içerisinde kablosu da var. USB kablosu. Kılıfımız var. Burada fermuar var. İstediğiniz biberonu rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Bu şekilde bir ürün. Sizler de almak isterseniz dediğim gibi tavsiye ederim bu ürünü de. Bir başka ürün ise Sleepy'nin saf su bambu pamuk olan ıslak mendilleri. Biz ilk yeni doğduğundan beri bu ürünü kullanıyoruz. Aslında şöyle söyleyeyim, ilk hastanede farklı bir ıslak mendil kullanmıştık. Onda biraz pişik olduğunu görünce ondan sonra bu saf su bambu olan ıslak mendilleri tercih ettim. Şu şekilde. Rahat bir kullanımı var. Dediğim gibi kokusu yok. Özellikle bebekler için bu çok tercih ediliyor. Memnun kaldığım bir ürün. Dediğim gibi 7 aydır kullanıyorum. İndirimde gördükçe de bol bol stokluyorum. Siz de almak isterseniz size de tavsiye ederim bu ürünü de. Bir başka ürünümüz ise şu şekilde termosumuz var. Relax'ın. Bunu da BİM'e indirimli bir şekilde geldiğinde almıştık. 50 TL civarı bir fiyatı vardı. Özellikle bu termos için şöyle bir şey söyleyeceğim. Dışarıda bunun muadilleri özellikle çok fazla tutarda bir fiyatları var. İşte 80-100 liradan aşağı fiyatı olmuyor genelde. Ben de görür görmez fiyatı da çok uygun gelmişti ki kullanım açısından da çok avantajlı. Hatta şu an içerisinde de suyumuz var. Geceleri bebeğim uyandığında sürekli direkt hemen sıcak suyu koyup mamasını hazırlayabiliyorum. Kullanışlı bir ürün. Dediğim gibi isterseniz dışarı çıktığınızda kullanabilirsiniz. İsterseniz evdeyken suyunuzu ısıtıp içerisine koyup bekletebilirsiniz de bu şekilde. Ben memnun kaldım. Siz de geldiğinde eğer kaçırmak istemezseniz gerçekten bu ürün çabuk tükenen bir ürün. Kaçırmazsanız sizlere tavsiye ederim.
İyi ki almışım dediğim bir başka ürün ise anne bebek sırt çantası. Bye Bye markasının. Bu ürünü Trendyol'dan aldım arkadaşlar. İndirimde yakalamıştım. 60 TL civarında. İsterseniz birlikte inceleyelim. Birden fazla gözü var içerisinde. Rahat, kullanışlı bir şekilde. Bu ilk gözüne şöyle göstereyim sizlere. Burada biberonları koyabileceğiniz, sıcak tutabileceği bir yer var. Özellikle kullanabiliyorsunuz. Onun dışında iki tane yanda gözü var. Bir tane arkada gözümüz var. Buraya da gene kendi kişisel eşyalarınızı koyabilirsiniz kullanırken. İçine bakalım. Özellikle içi çok geniş. Birden fazla ürünü içerisine alıyor ve rahatlıkla bir yere gezmeye gittiğimizde özellikle içerisine her şeyi koyabiliyorum, sığdırabiliyorum. Şöyle içini sizlere göstereyim. İçinde de yan gözleri var. 3 tane gözü var hatta. Buralara isterseniz ıslak mendilleri, bezlerini koyabilirsiniz veya farklı ürünleri de koyabilirsiniz. Aynı zamanda arka tarafında bebek arabasına takmak için yerleri var. İsterseniz bebek arabasına da takabilirsiniz. Dediğim gibi ben bu üründen çok memnun kaldım. Bir yere gittiğimde hiçbir şekilde her şeyimi sığdırabiliyorum içerisine. İndirimde siz de bulduğunuzda kaçırmazsanız dediğim gibi size tavsiye ederim. Sıradaki ürünümüz ise şöyle göstereyim arkadaşlar. Baby Nest. Anne yanı yatağı olarak da geçiyor özellikle. Şu şekilde göstereyim. Büyük bir boyutu var. Bunu ilk doğduğu zamanlarda özellikle şöyle söyleyeyim size, yanıma almak için bir salonda otururken herhangi bir işim olduğunda içerisine rahatlıkla koyabiliyordum. Şu anda kullanmak için de şöyle bir özelliği var bu aldığım ürünün. Bu alt kısmı açılabiliyor. İsterseniz boyu uzadıkça kullanabiliyorsunuz. Veya farklı bir ürün olarak da yere koyabilirsiniz çocuğunuz oyun oynaması için. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz bu ürünü de. Anne ve babaların kurtarıcısı bir diğer ürünümüz ise bebek yürütkeci. Bu ürünü iyi ki iyi ki almışım diyorum. Biz bunu biraz tabii erken aldık. 4 aylıkken almıştık ama şu an 7 aylık olacağız daha doğrusu. Bu ürünün üzerinden hiç inmiyoruz. Sürekli üzerindeyiz. Bebek için de bir aktivite oluyor özellikle. Hem hareket oluyor hem yürümeyi kolaylaştırmak için güzel bir ürün. Onun dışında bu ürünün iki kademesi var. Özelliklerinden size bahsetmek istiyorum. Şu şekilde ters çevirdiğimizde Kademelerini görebiliyoruz. Burada kademeleri var ve güvenlik kilidimiz var. Bebek için özellikle koruyucu bir ürün. Bu şekilde güvenlik kilidimizi kaldırdığımızda, şu şekilde kaldırdığımızda ürünümüzün boyu kalkabiliyor, inebiliyor. Bebeğimizin boyu uzadıkça bu şekilde kaldırabiliyoruz veya boyu daha kısa olduğunda daha aşağıda tutup kullanabiliyoruz. Dediğim gibi bu üründen çok memnun kaldık. Bu ürünü kullandıkça yürümemiz biraz daha kolaylaştı. Bu ürünü size tavsiye ediyorum. Sizler de alabilirsiniz. Son olarak sizlere bahsedeceğim ürün ise bebek mama sandalyemiz. Bu üründen çok memnun kaldık. İndirimli bir şekilde BİM'e gelmişti 50 TL'ye. Çok memnunuz. Özellikle bu aylarda sürekli kullanmaya başladık daha doğrusu. Onun dışında güvenlik kilitlerimiz var. Bu şekilde emniyet kilitlerimiz var, kullanabiliyoruz. Bebek mama yerken önünde oyuncaklarımız var. İsterse oynatabiliyoruz bu şekilde. Bir de size şunu bahsetmek istiyorum. Ben bu ürünü daha öncesinde puset içi olarak almıştım. Minder olarak almıştım. Puseti tabii şu an içerisine sığmadığımız için bu ürünü ben bebek masa sandalyesinde kullanıyorum. Gayet rahat bir ürün. Sizlere de tavsiye ederim. Hem minderi aynı şekilde mama sandalyesini de. Almak isterseniz sizler de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iyi ki almış olduğum dediğim ürünler bu şekilde. Sizlerin de almasını tavsiye ederim bu ürünleri. Sormak istediğiniz sorular olursa bu ürünlerle ilgili yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi, desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.